Merhaba arkadaşlar, adım Kosta, soyadım Arslanoğlu. Yunanistan'dan sesleniyorum. İşimiz emlak danışmanlığı ve uzmanlık alanımız yatırım yoluyla oturum izni. Kameramanımız Sibila. Geldiğiniz zaman tanıyacaksınız. Çok tecrübelidir, iyidir. Kapıyı açtıktan sonra direkt karşınıza çıkacak kişi Sibila'dır. Burası yeni konsept artık. Kurallar değişti. Tekrarlıyorum. 3 tane vites var. 800, 400, 250. 800 Atina, Selanik ve büyük adalar. Daha doğrusu 3000 kişiden fazla olan adalar. 400 dediğim şeyler 400'lük oturum izni alabileceğiniz yerler. Biraz önce söylediklerimin dışında olanlar. Bir de 250 bin euroya oturum izni. Başka bir şeyden başka bir şeye dönen, başka bir şeyden yani ofisten, dükkan, depo, otel, başka bir kullanım alanı olan bir şey eğer eve çevrilecekse orada metrekare sınırlaması yok. 800'lük ve 400'lüklerde 120 metrekare sınırlaması var alt ve bütün kategorilerde, bütün viteslerde tek evden bahsediyoruz. Artık iki ev alma durumumuz yok. Şimdi burası böyle bir konsept. Burası bir mağazaymış. Daha önce yapıldı. Bu Golden Visa için yapılan bir şey değil. Çünkü bayağı bir çalışıyor. Burası bir sigortacının çalışma alanı. Buranın sahibi sigortacı, büyük bir sigortacı. Interamerican diye bir şirket var burada. Oranın sigortacı. Bunlar da ödülleri. Burasını home office olarak kullanıyor. Burası giriş alanı. Şuraya bir paravan koymuş. Burada adamın bisikleti var. Banyo şurası, mutfak şurası. Telefon çalıyor. Şimdi üst kata çıkıyoruz. Burası üst katı. 80 metrekare. Kağıtta 80 metrekare, gerçekte 100 metrekare olan bir yer. 50-50. Adam şuraya bir tane yatak koymuş. Alüminyum doğramalar. Şurada banyo. Şurada da adamın Carrie Bradshaw gardırobu var. Adam nasıl yapmış bakın. Yani Yunanistan'daki sigortacılar böyle. Gerçi biraz önce konuştuk, dedim ki ne yapıyorsun? Banyo burası. Şu karşı taraftaki mermer tek parçaymış. Vinçle çıkarmışlar.
Burası <clears throat> 100 metrekare 220 bin euroya satılıyor. Şöyle bir balkonu var. Şurada klimanın borusu var. Çepeçevre balkonu var. Ama masa konulabilecek bir balkon değil. Şurada ufak bir park var ve metro istasyonuna da 200 metre uzaktayız.
Σχολείο.
Şurada da bir okul var. Sibila arkadan sufle veriyor. Gelin.
Κώστα, τρεις γωνίες από το μετρό.
Evet, metro ile de alakalı sufle verdi. 3 sokak sonra dedi. Metro var. Biliyorum, söyledim. Klimalar, mobilyası satılıyor. 220 bin euro. Burası 600-700 arasında bir kira alır. Zaten kendisi de içeride kalmak istiyor 12 ay için. Başka bir yer aldım, bir arsa aldım diyor. Oranın ev yapılmasını istiyorum. Yeni jenerasyon bu. Artık bu tarz şeyler de göstereceğiz. Fiyatı 220 bin euro ve 700 euro da kira alan bir daire. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.